Katar Türkiye için şu anda en önemli stratejik partnerlerimizden bir tanesi, hatta kardeş ülkemiz diyebiliriz. Bu konuyla ilgili çalışmalarımız da oldukça uzun boyutta gidiyor. Türk iş dünyası da orada olabildiğince çok var. Yani şöyle baktığınızda Katar'daki Türk iş adamlarının işlediği işlem hacmi 26,7 milyar dolara ulaşmış. Türkiye'de de baktığınızda Katar'ın Türkiye'deki yatırımlarda 14-15 milyar dolara ulaşmış. Toplam hacmi 40 milyar dolarlık karşılıklı iki ülke arasında iş yapılan bir alan olmuş durumda. Ve Katar'ın şu andaki bizdeki özelliği ve dünyadaki özelliği zaten tartışılmaz. Katar bir tek Katar'dan ibaret değil. Katar'daki bütün ilişkilerin önemli paydaşlarından bir tanesi de dünya biliyorsunuz. Sabah otelden çıkarken günaydın dediğiniz insan Amerikalı, öğlen İtalyan'la yemek yiyorsunuz, akşam da Çinliyle kahve içiyorsunuz. Dolayısıyla Katar'da olmak, dünyada olmak gibi bir şeydir. Yani bunun önemini de çok bilmek lazım. Katar'daki iş dünyamızın içerisinde DEİK'in yaptığı bütün etkinliklerin içerisinde sonuna kadar varız. Özellikle inşaat, altyapı ve diğer konularda müteahhitlerimiz oldukça önemli yerlerde. Bir çok önemli bir konu da Katar'da Katar Büyükelçimizin bir iş dünyası çalışır gibi çalışması ve bizlerin önünü açması çok önemli merhalelerde gidiyor. Biraz önce söylemeye çalıştım, müteahhitliğin dışında hizmet sektörü de çok önemli ki biz hizmet sanayiyle oradayız. Biliyorsunuz endüstriyel yemek yapıyoruz ve Katar'da aşağı yukarı birçok bölümünü de biz doyuruyoruz bazı konularla alakalı. Bunun dışında restoranlarımız, turizm vesaire diğer yatırımlarımız, işte enerji, diğer konularla olan ilişkilerimiz oldukça çok önemli safhalarda.
Evet, bir Dünya Kupası var Kasım ayı içerisinde Katar'da düzenlenecek. Ne aşamada Katar hazır mı?
Katar buna hazır. Katar'da neredeyse çok hızlı çalışan gruplardan birisiyle zaten ortaklığımız devam ediyor. Neredeyse Katar'da iki tane şehir 6 ayın içerisinde ortaya çıktı. Alma Adası ve <clears throat> Lüseyl bölgesindeki çok önemli yatırımlar oluştu. Katar Dünya Kupası'na hazır 8 tane olimpiyat stadı ile beraber devam ediyor. Biz de orada endüstriyel yemek işi ve catering işi yapıyoruz. Dolayısıyla iki stadyumunda şeylerini biz yapıyoruz, cateringlerini biz yapıyoruz. Günde yaklaşık 800 bin insanın 8 statta 864 bin insanı doyurmaya gayret ediyoruz. Bunun yanında bir sürü restoranlarımızda, Türk markalarımızda da hizmet etmeye çalışıyoruz. Çok önemli Türk markalarımız var biliyorsunuz orada. Restoran adında da, diğer müteahhitlik adında da olabildiğince yoğun bir şekilde çalışıyoruz biz oralarda.
Yatırım yaptınız. Orada da bir firma kurdunuz.
Evet. Evet.
İşte Yemek İstanbul'un, Doha Yemeğin çalışmalarından biraz bahsedebilir misiniz?
Ya Yemek İstanbul biliyorsunuz 33 yıllık bir geçmişe sahip. Dolayısıyla bu 33 yıllık know-how ile birlikte Katar'da Yemek Doha markasıyla Katarlı ortaklarımızla birlikte oranın en önemli devlet kurumlarından Yemeğini üretiyoruz beraber. Onun dışında orada da özel sektörde, devletin dışında da inşaat sektöründe de yemek verdiğimiz firmalarımız var. Dolayısıyla günlük aşağı yukarı 110 bin kişiye yemek veriyoruz. 2200'e yakında çalışanımız var. Katar'ın dışında Katar'da gelişen ilişkilerimiz de biliyorsunuz şu anda Ukrayna mültecilerinin pastörize yemeklerini ve steril yemeklerini gönderiyoruz orada gelişen bazı işlerle. Yine oradan dünyaya da açılmaya gayret ediyoruz. Azerbaycan gibi başka ülkelerde de Katar'ın vesilesiyle işte Sırbistan'da gibi, Cezayir'de gibi de işler devamlılığını getiriyor. Tabii biz Yemek İstanbul olarak dünyada 4 ülkede varız. Pandemiden önce Cezayir ve Sırbistan'da vardık. Şu anda da Katar'da, işte Ukrayna'da ve Azerbaycan'da da olmaya çalışıyoruz. Yani dolayısıyla dünyada global bir marka olarak Yemek İstanbul'u ortaya koymaya gayret ediyoruz ve her gittiğimiz ülkenin de başkentini ya da oranın en ünlü şehrini alıyoruz. İşte Yemek Doha olduğu gibi, Yemek İstanbul olduğu gibi, Yemek Sırbiya olduğu gibi, Yemek Aljer olduğu gibi de böyle Yemek İstanbul'u global bir hale getirmeye çalışıyoruz.
Hüseyin Bey, Katar'a dönecek olursak yatırımcılara neler tavsiye edersiniz? Hangi sektörlerde yatırım
Yani Katar'da şu anda biliyorsunuz önemli olan işte FIFA 22 bin Cup bitmek üzere. Ocak ayından sonra sonlanacak ama Expo 2023'ü de Katar aldı biliyorsunuz. Ama bunun dışında Raflasan bölgesi dediğimiz bölgede Katar'ın enerji ve petrol ve doğalgaz konusunda aşağı yukarı 24.7 milyar dolarlık 7 yıllık bir yatırımları var. Kuzey Petrolleri genişleme sahası ile alakalı. Bununla ilgili Türk müteahhitlerimiz oldukça oralardan güzel işler almaya başladılar. Bu alışın içerisinde getirdiği bir tek Türk müteahhitleri alınca bitmiyor. Buradaki işte basınçlı kazanından ne bileyim çelik sektörüne, çelik sektöründen inşaata bütün yerlere doğru açılıyor. Bunun da gelecek 7 yıl içerisinde de 100 milyar dolara kadar açılması bekleniyor ve buralardan hepimiz Deik İş Konseyi olarak, DEİK'in Türk Katar'daki temsilcileri olarak müteahhitlerimizin önünü açmaya ve oradaki iş insanlarının önünü açmaya da gayret ediyoruz. Çeşitli etkinliklerimizle. Geçen yıl Türkiye'den buradan aşağı yukarı 100 tane iş adamımızla beraber gidip işte Büyükelçiliğimizin içerisinde Katar-Türkiye İş Konseyi'nin toplantıları yapıldı. Büyük iftarlar verildi. Katarlı iş adamlarıyla Türk iş adamlarının buluştuğu çeşitli etkinlikler ve face to face programlar yapıldı. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz. Katar belki küçük bir ülke gibi gözükse bile dünyada ağırlığı olan bir ülke. Katar'da iş yapmak dünyada da iş yapmaktan geçer ve Katar'da iş yapan bir iş adamının güvenilirliği dünyada da marka olarak tescil edilmiş olur diye düşünüyoruz.
Evet, Türk iş adamlarının, Türk yatırımcısının Katar'da Yaptığı yatırımlardan bahsettik. Katarlı yatırımcıların Türkiye ilgisi nasıl? Bankacılık alanında, yayıncılık alanında önemli markalara sahipler.
Yani bu turizm alanında zaten yatırımları ortada, onları görüyorsunuz. Ve Türkiye'ye karşı çok büyük bir sempatileri var. Gerek Cumhurbaşkanımızla gerekse Şeyh Tamim Al Thani'nin bu ilişkileri çerçevesindeki yönettikleri ve götürdükleri durumlar olabildiğince iyi noktada. Katarlıların da Türkiye ilgisi çok büyük. Finans alanında, işte yatırımlar alanında, arazi ve turizm yatırımları açısından Katarlıların da buraya iştahları çok İnşallah doğalgazla alakalı çalışmaların büyük bir bölümü bizim duyduğumuz kadarıyla da inşallah Katarlılarla, Katargaz, Katar Petrollerle beraber bir stratejik ortaklıkta geçecek diye düşünüyoruz. Yani iki ülkenin şu andaki yapabildikleri çok önemli şeyler var. Ancak burada hani bir şey konuşmak lazım. Özellikle muhalefet kanadından ya da hükümetin diğer taraf, karşı tarafındakilerin Katar'a satıldık deyimlerini artık bırakacağı noktaya gelmeleri lazım. Çünkü paranın ülkesi yok, paranın rengi yok, paranın diğerleri yok. Ülkemize şu tarihte, bu dönemde gelecek olan yatırımlar için muhalefetiyle, iktidarıyla, el birliğiyle herkesin topyekün olması lazım. Çünkü dünya artık global bir köy. Yani Katarlılarla bizim konuştuğumuzda Katar'da Türkiye'nin yatırımları 17. sırada ama dünyada 17 tane daha bizden önceki ülkede çok büyük yatırımları var. İşte sizler de biliyorsunuz, İngiltere'nin borsasının yarısı onların, Almanya'daki Volkswagen'in yarısı onların. Dolayısıyla yani dünyanın parası artık ortak bir para birimine döndü. Biliyorsunuz son 3 yıldır da yaşadıklarımız pandemiden, savaşlardan, ticari savaşlardan dolayı ciddi bir daralma söz konusu. Bu daralmayı Katar'ın üzerinden, yani Katar üzerinde konuştuğumuz için konuşuyoruz. Hepimizin çok sarılması gereken bir ip olarak görüyoruz.
Dünyada <clears throat> enerji arzının Rusya'nın gazı Avrupa'ya kesmesiyle had safhaya geldi. Türkiye ile Katar arasındaki ilişki enerji sahasında da Türkiye stratejik bir önem kazandırıyor.
Tabii bugün mesela baktığınızda kuzeyde Karadeniz'deki çıkaracağımız doğal gazla ilgili çok ciddi bir rezervimiz var biliyorsunuz. Mavi Vatan konusunda Doğu Akdeniz'deki enerjiyle alakalı işlerimiz var. Dolayısıyla dünyada Katar'ı şöyle baktığınızda dünyanın en büyük LNG üreticisi olduğunu görüyorsunuz. Ve dolayısıyla böyle bir birlikteliğin ve böyle bir stratejinin şu anda Deik Katar İş Konseyi olarak da, iktidar olarak da, baktığınızda muhalefet olarak da hepimizin sarılması gereken önemli bir merhale olduğunu düşünüyoruz. Bu konuyla ilgili hepimizin iş dünyası olarak, iş adamları olarak bu konuyla ilgili gerekli enerjimizi sarf etmemiz gerektiğini düşünüyorum ben.